Herkese merhabalar. Doktor Hüseyin Cengiz ben. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Bugün sizlere adet döneminde alevlenen hastalıklardan bahsetmek istiyorum. Adet döngüsü sırasında bazı hastalıkların gerçekten çok şiddetlendiğini, belirgin bir şekilde hastayı rahatsız ettiğini biliyoruz. Bu çok e, uzun yıllardır bilinen, ispatlanmış bir bilgi zaten. Özellikle tıbbi hastalıklar, kronik hastalıklar, immünolojik bir takım hastalıklar, psikolojik hastalıklar, psikiyatrik hastalıklar, P M S, P M D D, menopoza giriş sürecindeki o depresif duygu durum gibi değişiklikler, bunların hepsini adetle ilişkili olduğunu biz bugün için biliyoruz. Bu çok e, uzun yıllardır bilinen, ispatlanmış bir bilgi zaten. Özellikle tıbbi hastalıklar, kronik hastalıklar, immünolojik bir takım hastalıklar, psikolojik hastalıklar, psikiyatrik hastalıklar, P M S, P M D D, menopoza giriş sürecindeki o depresif duygu durum gibi değişiklikler, bunların hepsini adetle ilişkili olduğunu biz bugün için biliyoruz. Özellikle kadınlara baktığımız zaman migrenin neredeyse yarısı, migreni olan kadınların yarısı adetle ilişkili bir migren atakları yaşayabiliyorlar. Astımı olan hastaların neredeyse yüzde kırkı ve epileptik hastalıkların bile neredeyse yüzde on ila yetmişi çeşitli kaynaklarda farklı datalar veriyor. Epilepsinin şiddetlendiğini, alevlendiğini biliyoruz. Ancak şöyle sizler için ortaya koyduğum tabloda hemen buraya bakacak olursanız özellikle adet döngüsünün şiddetlendiği, yani şu hastalıklar adetle beraber şiddetlenebiliyor veya adetten önce şiddetlenebiliyor. Özellikle astım, epilepsi, migren, ürtiker, diyabet, İ B S yani irritable bağırsak sendromu gibi, huzursuz bağırsak sendromu, özellikle anjiyoödem, ürtiker gibi alerjik, anafilaktik bünyesi olan kadınlarda bu çok gerçekten tetiklenebiliyor. Özellikle yine aftöz ülserler, ağızda sebebi belli olmayan ülserler, sivilce, apendisit bile hatta gösterilmiş. Gerçekten e, adetle beraber tetiklenebilen hastalıklar. Bu hastalıklar var ise ve e, bu adet döneminde ciddi anlamda bir sıkıntınız varsa lütfen jinekoloğunuzla konuşun. Ona göre bir yönlendirme veya tedavi yapılabilir. Diğer taraftan adet döngüsüyle şiddetlenen bazı zihinsel, yani psikolojik bozukluklar da var. Özellikle burada endişe dedim ama anksiyete bozukluğu, yaygın kaygı bozukluğu gerçekten sık gördüğümüz bir tablo ve adetle tetikleniyor. Bipolar bozukluklar, yeme bozuklukları, kontrolsüz yeme davranışları, menopoza geçişe, menopoz dönemindeki, perimenopozal dönemdeki özellikle depresif duygu durum ve P M D D, P M S gerçekten bunların en klasikleridir. P M S ile ilgili videomu zaten hemen buraya koyacağım, izleyebilirsiniz. İşte biz ne yapıyoruz, ne ediyoruz derken neden alevlendiğini bilmiyoruz ama e, bugün için tam olarak nedeni, mekanizmaları bilinmiyor. Pek çok çalışma var. Özellikle hormonal ve E, immünolojik bir takım mekanizmaların koordine çalıştığını biliyoruz. Özellikle bakın kadın adet döngüsünde hop hop hormonlar görüyorsunuz nasıl çıkıyor, iniyor. Bu dönem gerçekten bu hormonların dalgalanmasıyla beraber bu hastalıkların alevlendiğini biliyoruz. O zaman hemen hastalıklarıma geri döndüğümde, eğer buradan çıkacak aslında sonuç bu videodan, eğer bu hastalıklarımız var ise ve adetle ilişkili bir şiddetlenme, bir sıkıntı yaşıyorsak lütfen doktorunuzla konuşun. Gerekirse adet döngüsünü biz baskılayabiliyoruz, kontrol altına alabiliyoruz. Zaten diğer taraftan bu, bu tip psikolojik bozukluklarınız da varsa mutlaka bir psikiyatri konsültasyonu, bir psikolog veya psikolog veya psikiyatristle görüşmenizi şiddetle öneriyoruz. Adetle ilişkili olsa bile. Umarım bu video birilerinin işine yaramıştır. Umarım e, birilerine ulaşabilmişimdir. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı çok rica edeceğim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum efendim. Hop hop hormonlar görüyorsunuz nasıl çıkıyor, iniyor. Bu dönem gerçekten bu hormonların dalgalanmasıyla beraber bu hastalıkların alevlendiğini biliyoruz. O zaman hemen hastalıklarıma geri döndüğümde, eğer buradan eğer buradan çıkacak aslında sonuç bu videodan, eğer bu hastalıklarımız var ise ve adetle ilişkili bir şiddetlenme, bir sıkıntı yaşıyorsak lütfen doktorunuzla konuşun. Gerekirse adet döngüsünü biz baskılayabiliyoruz, kontrol altına alabiliyoruz. Zaten diğer taraftan bu, bu tip psikolojik bozukluklarınız da varsa mutlaka bir psikiyatri konsültasyonu, bir psikolog veya psikolog veya psikiyatristle görüşmenizi şiddetle öneriyoruz. Adetle ilişkili olsa bile. Umarım bu video birilerinin işine yaramıştır. Umarım e, birilerine ulaşabilmişimdir. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı çok rica edeceğim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum efendim.